Isparta'ya gideceğiz şimdi. İki yılda tam dokuz kazanın yaşandığı kavşak artık sabıkalı ilan edildi. Ve tam o noktada bulunan, her kazada iş yeri harabeye dönen esnafsa isyanda, artık bu iş çığırından çıktı diyor.
Birden fazla önce ister istemez sabrın tükeniyor. Müşteri değil de araba gözlemliyoruz. Yani kaza olacak mı, birbirlerine vuracaklar mı?
İşi gücü bıraktılar, sabıkalı kavşağı gözlemeye başladılar. Çünkü az buz değil, son iki yılda dokuz kaza meydana geldi.
Bizi devamlı kaza olan yer diye biliyorlar. İş biraz çığırından çıktı.
Burası Isparta. Aşırı hız ve dikkatsizliğin kesiştiği kavşak feci kazalara sahne oldu. Araçlar hurdaya döndü, sürücüler yaralandı. Tam köşedeki dükkansa neredeyse her seferinde harabeye döndü.
Aşağı yukarı toplamda ortalama elli bin lira gittiğini düşünürsek bir dört yüz elli bin lira civarında bir giderimiz olmuştur.
Tek istekleri sabıkalı kavşakta kazaları son verecek bir tedbir.
Burada bir on on beşe yakın bir esnafız. İster istemez tedirgin oluyorlar.